Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kuluçka makinemizin bugün 10. günü. Döl kontrolü yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi 37.7 nem 55'te ayarlı, 64'te 2 gün önce suyunu koymuştuk. Suyun da 5 kanal var VGS'de. 49'luk VGS'mizde. Biz orta gözüne, tam orta gözünün ağzına kadar dolduruyoruz. 3 günde bir dolduruyorum. Nem 65'ten şöyle 65'ten aşağı düştükten sonra zaten 3. günde düşmeye başlıyor. Takviyesini yapacağız ve döl kontrolü yapacağız şimdi. Döl kontrolünde de 10. gün 11. günü arası yapılıyor. Evet. Şimdi döl kontrolü yapacağız. İlk önce makinemizin fişini böyle çekiyorum. Şu şekil. Evet. Evet, ışığı kapatıp size daha net göstereceğim. Evet. Arkadaşlar şöyle şu an oluşum yavaş yavaş başlamış. Gelişim iyi gidiyor şu an. Şöyle daha net oluşan varsa, evet, daha iyi oluşmuş. Gördüğünüz gibi hava boşluğunun yanında bakın şöyle damarlarını görüyorsunuz hayvanın. Gelişim gayet güzel gidiyor. Suyumuza takviye yapacağım. Şu şekil kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi 5 tane kanal var. Sadece çıkıma sepete koyduğumuzda Bu 3 gözünü dolduruyorum ben. Gayet de güzel çıkım alıyorum. Sadece gördüğünüz gibi sadece orta gözünü çıkıma kadar. Sadece orta gözüne takviye yapıyorum. Çıkımı aldığımda da şu üç gözünü de ağzına kadar doldurup bırakıyorum. Nem gayet iyi çıkıyor. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın.